Herkese merhaba. Bugün sizlerle Icy Tower oynuyoruz. Tanıtım Videoları kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Önceki videoda bahsetmiştim Icy Tower oynayacağımızı ve şimdi oynuyoruz. Hemen play diyelim. Icy Tower re- retro bu arada. Evet, şöyle tuşlar var. Sağlı sollu görüyorsunuz. Ya yamuk çekiyorsa özür dilerim şu an. Evet. Lan. Lan. Yürü. Çok normal gidiyorum. elliye ulaştık. Hayır. Hayır. Evet, düştük. Ah. Evet. Rekorumuza bakalım. Kaç? Ee, rekor bin altmış dört, şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi. Floor doksan iki, Best Combo altı, Constitution None. Evet, şöyle. Buradan My Menu diyebilirsiniz. Şu ayarları göstereyim işte. Hmm. Müzik ayarları. Bak indirdim şöyle. Ses ayarları. Dil ayarları ve ayar. Bunu böyle yana eğince de gitme ayarı var. Böyle normal gitme ayarı da var. Ve çıkış işte. Evet. Burada profiliniz var sizin. Reklamda çıkıp duruyor. Bakın nasıl yapacağını gösteriyor. Atlama, sağa sola gitme. Böyle. Gerçi çoğunuz biliyordur bu oyunu. Yok, ben istemiyorum. He. O başka bir şey var mı? Icy Tower. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Icy Tower Retro oynadık bugün. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video Minecraft'ın ikinci videosu olacaktır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu videoda pek konuşamadık ama yani e, bu oyunu oynadığımızı dilerim. Görüşürüz sonraki videoda.